Bak geliyor. Geliyor.
Yar belime belime sarılamam, ah geceden duramam.
Oğlum çok iyi.
Birden bakış atma, ah yerinde duramam.
Sarılmaları mükemmel lan.
Ah yıkadın kuru.
Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar.
Birden geldin aklıma,
Birden geldin aklıma. Oğlum bakışmaları çok iyi lan.
yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluk.
Küllenmiş anılar, yalandan kadınlar, sürekli değişik duygular.
Arkadaşlarımla beraber sakın yanlış gizemli kutuyu havuza itme oynuyoruz.
Yanımda kal, yanımda kal, düşlerin yetmez ki bana.
Yanımda kal.
Yanımda kal, yanımda kal, çok geç rastladım sana.
Oha <laughs> geçiş çok iyiydi. Bak bu kız edit işlerini biliyor ya.
Yanımda kal, yanımda kal,
Yanımda kal. Selam arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte TikTok ahfer edit videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Başladık bakalım izlemeye. Evet. Hey ahfer.
Sözümü olur, yedi düvele sor beni. Yetti canıma yeter ki anlasın dayım.
Halardayım. Başladık bakalım.
Saat 22.42. Elma
<laughs> Sıranın tatlı.
Kelebekler uçtu başımda.
Geliyor.
Bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah.
Hem inşallah.
Camdan öpmem inşallah. Dudağından sevmezsen eyvah.
Ahfer var arkadaşlar bence ya. %100 var ahfer. Baksanıza oğlum ya.
No X, no next. For me, I'm the best.
Aha. Bu kızın samimiyeti ders devam ediyoruz bakalım.
No.
Sana kalmıştım, sokakta boşlukta dalmışım. Gözlerine, sözlerine,
Yeni şarkısının klibinden mi arkadaşlar?
dudaklarına, bebeğime. Söyle bana yine neredesin? Bu gece kimin
Gel kalbime yetti ya.
No X, no next. For me, I'm the best.
Çok iyi edit bu arada.
Sorular çözemiyorum. Ah gündüz mü gece mi bu göremiyorum.
Tek sen de suç deme sakın bana, etmem kabul.
Abla bitti mi? Ne? Makyajım mı?
Ahfer'e olan sevgim mi?
Bitmedi. Bitemez.
Oy, bitemez. Ahfer'e olan sevgimiz bitemez.
Kimse bitiremez.
Çünkü sana bakıyorum gözlerin çok güzel. Oy. Oha. Çok iyi lan. Peki bu klibin güzelliği çok iyiydi.
Zoru seven zorla yolu aşar. Zorsun tabi sen de yolum azar. Aşk dediğin herkesi bozar.
Çok iyi. <laughs>
Elim her şeyi yazar ona.
Hep yalnızdım ama bu sefer teni tenime, teni tenime, ah ten dokunur ruh tenine benim.
Sarılmaları oha. Çok iyiler oğlum.
Aşk için ölmeli aşk o zaman.
Seni içime çektim bir nefeste. Kafeste. Tamam.
Ateşleri attın hayallerinde yandım, yalanlarında kandım. Kandım, sana neden kandım, zamanım yok artık.
Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar.
Birden geldin aklıma.
Oğlum bakışmaları çok iyi lan.
Yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma.
Yakıverdin ışıkları.
Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen, medcezirim ben.
Şarkı çok iyi.
Beynin gelişir, kendi önünden niye bir dünyan değişir. Şimdi sahneye çıkacağım.
Çıkacağım.
Hoşuna mı gidiyor?
<laughs> Arkada gülmesi.
Sevgili korkmadan söyle bana, zoruna mı gidiyor?
Şimdi YouTube videolarını izliyoruz. Hey aferin birisi. Bak geliyor. Geliyor.
Yar belime belime sarılamam, ah geceden duramam.
Oğlum çok iyi.
Birden bakış atma.
Sarılmaları mükemmel.
Yerinde duramam. Ah yıkadın kurutun çarşafı, serdim ipek yorganı. Ah günahı sevabı boynuma, gel bu gece koynuma.
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk YouTube videomu çekeceğiz. Ben de 100 bin olayım, plaket alayım hadi.
100 bin olayım ben de.
Milyon olmamıza çok az kaldı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Feride Özdinç. Sizin de beklediğiniz gibi artık YouTube'dayım. Birlikte eğleneceğiz.
Geliyor.
Bazen de heyecanlanacağız. Cezalar çekeceğiz. De korkacağız.
1 milyon olmuş Feride Özdinç. Yes.
Yeri geldiğinde duygulanacağız. Hep birlikte çok güzel vakit geçireceğiz. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar.
Birden geldin aklıma.
Oğlum bakışmaları çok iyi lan.
Yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma.
Yakıverdin ışıkları. Bu neymiş?
Çocuklar, gerçekten çok yoruldum.
Umarım seni ben yormamışımdır Brandon.
Ne? Tabii ki hayır. Sen beni nasıl yorarsın tatlım?
Seni yalancı uyuyakalıyordum.
Bedenim. Bu kızın editleri mükemmel ötesi ya. Devam ediyoruz bakalım.
Kışkırtma öyle olmaz. Böyle olur.
Yerinde. Bu ne partisi arkadaşlar? Bilenler yorumlara yazabilir mi? Herkes Ahmet Can Dündar maskesi takmış. Oynuyorum.
Dinleme Feride, dinleme.
Pardon.
Pardon dedi.
Sen niye ayağıma basıyorsun? Ne oluyor?
Yapmasın.
Sarılarak onunla beraber atlayacağım kanka.
Kavuşsak mı bir yaz günü, düşsem düşsem yoluna, çıkıp da gelsen Yaz gülü boynunda boncuklarınla gül aşkın güzelliğin.
Oha. Çok iyi lan.
Lanet ettim her sabah kalktım. Aynılar, hepsi de aynılar. O eski seni gördüm güldü bana aynadan. Tükenmiş umutlar, küllenmiş anılar.
Yeni şarkısı.
Yalandan kadınlar, sürekli değişik duygular. Lanet Bugün arkadaşlarımla beraber sakın yanlış gizemli kutuyu havuza itme oynuyoruz.
Çok iyi.
Yanımda kal, yanımda kal, düşlerin yetmez ki bana.
Yanımda kal.
Yanımda kal, yanımda kal, çok geç rastladım sana.
Oha, <laughs> geçiş çok iyiydi. Bak bu kız edit işlerini biliyor ya.
Yanımda kal, yanımda kal, düşlerin yetmez ki bana.
Yanımda kal. Bana.
Yanımda kal, yanımda kal, çok geç rastladım sana.
Evet, Feride Ahmet kışkırtma yaptı. Saydım kaç gece oldu. Saydım.
Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar. Birden geldin aklıma, yakala.
Oğlum buradaki bakışmaları çok iyi bu arada.
Ahmet sana çiçek aldım.
Ben yemek yemeye geldim. <laughs> Aa.
Getirildim ben tarafından dize getirildim. Hemen utanması.
Olan aşkımı yenebilmek için bin bir numaralar çektim ama
Ben seni çok seviyorum Ahmet.
Biliyoruz zaten.
kalbim durmadı.
Durmadı.
Düşmüş eline bir kez sevdanın, kaçmaya bir yol olmalı.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla ahfer videolarının devamı gelsin istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Ekrandaki yoruma tıklayarak önceki tepki videolarıma gidebilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay. Kaçtım ben. Bu videolara tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Önceki ahfer videolarımı. Kaçtım ben. Devamı gelsin istiyorsanız bunu kesinlikle yorumlarda belli etmeyi unutmayınız kardeşlerim. Bay bay.